Merhabalar, bugün sizlerle Marc Jacobs markalı Tote Bag çalışacağız. Daha önce hiçbir kanal yapmadı, ilk yapan yine benim. Ben çok beğendim, umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Çantamızın yapımına geçelim. Evet, çantam için e, aksesuarlarımdan bahsedeceğim. Bu şekilde fermuar kullandım ben. E, bir tane böyle kenarları zincirli deri bir e, askı kullandım. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Çok olmuştu, evde vardı. O yüzden bunu kullandım. Bu şekilde çantamın ölçülerinden bahsedeyim sizlere. Ben çantamın yandan şöyle şu kısımları da bastırınca yandan boyu otuz santim oldu. Şu kısmı da yirmi beş santim oldu. Pardon, eni bu arada. <laughs> Boyu da şuradan ağız kısmını ölçmüyorum. Şöyle tabana doğru ölçünce on dokuz santimde boyu olmuş oldu çantamın. Ee, ben çok beğendim çantamı. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çantamın yapımına başlayabiliriz. Çantam için bu şekilde iki marka ip kullandım. Lamia'nın retro ipini kullandım. Bundan iki tane e, tamamını bitirdim ve bir taneden çok az kullandım. Kalan bu. E, sizlere renk numarasını da söyleyeyim. L M altmış sekiz sıfır beş. Bunu açıklamaya yine ekleyeceğim. E, Alize'nin Lana Gold'unu kullandım. Bunun numarası da e, renk numarası yirmi bir numara. Bundan da bir tane yeterli oluyor. Bu şekilde altı milim tığ kullandım. Hadi çantamızın yapımına geçelim. Çantam için öncelikle yirmi altı tane zincir çekiyorum. Ee, yirmi altıncı zincirime değil yirmi beşinci zincirime tığımı batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına bir sık iğne. Her bir zincirimin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. İpim biraz böyle yünlü bir ip olduğu için aralar belli olmuyor. Ama parmağınızla yoklayarak, bu şekilde parmağınızla yoklayarak gayet anlayabiliyorsunuz nerelere batacağınızı. Bu şekilde yirmi beş tane zincirimin üzerine yirmi beş sık iğnemi hazırlıyorum ve sıra sonuma geliyorum. yirmi beş sık iğnemi yaptım. Her bir zincirimin üzerine son sırama geldim. Bir tane zincir çekiyorum. Üst sırama çıkıyorum. İlk sık iğnemin üzerine, hemen dibine, yani zincir yaptığımın dibine bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına bir sık iğne yapıyorum. Yanına bir sık iğne yapıyorum.
Yanına bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak yine yirmi beş tane sık iğne oluşturuyorum ve sıra sonuma geliyorum. Son sık iğnemin olduğu yere de geldim. İkinci sıramı da tamamlamış oldum. Bir zincir çekerek üçüncü sırama geçiyorum. Örgümü çeviriyorum. İlk sık iğnemin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına bir sık iğne yapıyorum. Yanındaki sık iğnemin üzerine tekrar bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak kırk iki sıra sık iğne sırası oluşana kadar bu şekilde sık iğne sıralarımı devam ettiriyorum. Evet, kırk iki sıra sık iğne sıramı ördüm. Artık çantamı tamamladım. Bu noktada bir tane zincir çekiyorum. Ben ipimi koparmıştım. Bu şekilde zincirimi sıkılıyorum ve çantamın bir parçası bu şekilde hazırlanmış oluyor. Evet, bu parçamı tamamladım. Yan kısımlarına geçeceğim. Öncelikle bu parçamın ölçüsünü vereyim sizlere. kırk santim çantamın uzunluğu olmuş oldu. Enini de Eni de yirmi dört santim olmuş oldu. Çantamın e, kenar kısımlarını yapmak için on altı santim bu kenarda bırakıyorum. on altı santim de bu kenarda bırakıyorum. Aradaki e, bu şekilde altı santimlik kısma e, kenarlardan işaretleyici takıyorum. on altı santim saydım. on altıncı santime işaretleyicimi taktım. Buradan on altı santim ölçtüm ve buraya işaretleyicimi taktım. E, oraya da bu, bu şekilde tam ölçüleriyle altı santimlik bir, e, bu şekilde altı santimlik bir yan kısımlar yapacağım. Çantamın yanları için bu şekilde iki parçaya ihtiyacım var. E, parçamın uzunluğu on altı santim ve e, eni altı santim oldu. Öncelikle yedi tane zincir çekeceğim. İlk zincirimi saymıyorum. Bunu sıkılamak için kullanıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedinci zincirime değil altıncı zincirime tığımı batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındaki sık iğneme batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. iki. Yanındakine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. üç. Yanındakine dört. Yanındakine beş. Ve son sık iğnemin zincirimin üzerine bir sık iğne daha yapıyorum. altı tane sık iğnem oluşmuş oluyor. Bir zincir çekiyorum, örgümü çeviriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına bir sık iğne, yanına bir sık iğne.
Bir sık iğne ve son sık iğnemin üzerine de bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, örgümü çeviriyorum. İlk sık iğnemin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum, bir sık iğne yapıyorum. Yanına bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak on dokuz sıra sık iğne sıramı oluşturuyorum çantamın yanları için. Aynı şekilde diğer parçamı da hazırlıyorum. yedi tane zincirle başlıyorum. altı sık iğne yaparak on dokuz sıra sık iğne sırası oluşturuyorum ve yan kısımlarım hazırlanmış oluyor. Evet, diğer parçamı da bu şekilde hazırladım. İki tane yan kısımlarım için on dokuz sıralık parçam oldu. on altı santimlik uzunluğu oldu. Artık askımızın yapımına geçebiliriz. Bu şekilde iki tane askı oluşturacağım. Ben birini hazırladım, diğerini hep birlikte hazırlayalım. Öncelikle ipimize beş tane zincir çekiyoruz. İlk zincirimi saymıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beşinci zincirime değil, dördüncü zincirime tığımı batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına bir sık iğne, üç oldu ve yanına bir sık iğne yapıyorum. dört tane sık iğnem oldu. Bir zincir çekiyorum, örgümü çeviriyorum. İlk sık iğnemin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum, bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum, bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum. Son sık iğnemin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. İlk sık iğnemin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak yirmi sıra sık iğne sırası tamamlıyorum. Askım için yirmi sıra sık iğne sıramı tamamladım. Burada bir zincir çektim. yirmi birinci sırama başlıyorum. İlk sık iğnemin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Aynı noktaya bir sık iğne daha yapıyorum. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne, yanına bir sık iğne, dört tane sık iğnem oldu toplamda. Son sık iğnemin üzerine de bir sık iğne yapıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Bu noktada altı tane sık iğne yapmış oluyorum. Örgüm bir tane zincir çekiyorum. Örgümü bu şekilde katlıyorum. İlk sık iğnemin tepesine tığımı batırıyorum. Bu şekilde bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum.
Yanına bir sık iğne yapıyorum. Yanına bir sık iğne, yanına bir sık iğne. Bu şekilde döne döne her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Burada başladığım noktaya geldim. Buraya da bir sık iğne yapıyorum. Tekrar dönüyorum, sık iğne, dönüyorum, sık iğne. Bu şekilde dönüyorum, sık iğne, döndüm, sık iğne, döndüm, sık iğne, döndüm, sık iğne. Yine başladığım noktaya geldim. Tekrar sık iğne yapıyorum. Bu şekilde döne döne askımı yeteri uzunluğa gelene kadar bu şekilde tamamlıyorum. Hemen ortadan ölçeyim ben diğer askımı. Askı kısmım bu şekilde yirmi iki santim, e, bu şekilde örerek döne döne devam ediyorum. Daha sonrasını göstermek için tekrar buluşalım. Evet, askımda yeteri uzunluğa geldim. Ölçümü, son noktamı şu şekilde yapıyorum. Şuradan parmağımı aynı doğrultuda ilerletiyorum. Aynı sık iğnemin olduğu yere, aynı doğrultudaki sık iğnemi yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına bir sık iğne yapıyorum. Yanına bir sık iğne, yanına bir sık iğne. Bu şekilde bir sayayım. bir, üç, dört, beş ve altı tane sık iğnem oldu. Burada bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. yirmi birinci sıramı bu şekilde yapmış oldum. Yani, e, şurada yirmi bir sıra yapmıştık. Şu an burada da yirmi birinci sıramdayım. yirminci sırama geçtim. Bir zincir çektim. İlk sık iğnemi atlıyorum. Yanındakine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. iki oldu. Yanındakine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. üç oldu. iki tane sık iğnem kaldı. Bir sık iğne ve hemen yanındakine bir sık iğne daha yapıyorum. Hepsini birlikte kapatıyorum bu noktada. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. İlk sık iğnemin tepesine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. dörde düşürdüm sık iğnelerimi. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. on dokuzuncu sıramdayım. Bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. İlk sık iğnemin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak yine yirmi bir sıra olana kadar, e, askımı devam ettiriyorum.
Evet, yirmi bir sık iğne sıramı da tamamladım. Bu şekilde artık askım hazır. Bir tane zincir çekiyorum ve bu noktada artık ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde iki askımı da tamamladım. Askımın ölçülerini sizlere vereyim. Toplamda elli dokuz, elli sekiz buçuk santim askı ölçüm oldu. Siz daha uzun yapmak isterseniz bu kısımlardan değil, buradaki, e, noktalardan uzatmanız gerekiyor askınızı. Bu şekilde askılarım da tamam. Artık birleştirmemize geçebiliriz. Birleştirmemi tüylü ipimi kullanarak yapıyorum. Bu şekilde iğnemi geçirdim. Ee, büyük uzun parçamı bu işaretlediğim noktadan sonrasını bu şekilde yanına denk getiriyorum. Buradan hemen iki tarafı bu şekilde uç noktalarını denk getirerek öncelikle alttan ipimi geçiriyorum. Hemen karşısına iğnemi batırıyorum. Karşılıklı olarak dikişimi gerçekleştiriyorum. <laughs> Batacak yer bulamadım bir türlü. Bu şekilde karşılıklı olarak dikişlerimi yapıyorum. Hemen karşılıklı olarak dikiyorum. Bu şekilde dikişimi tamamlayarak köşe kısmına kadar geliyorum. Köşeme geldim, işaretleyicimin olduğu yere buradan işaretleyicimi çıkarıyorum. Hemen işaretleyicimin olduğu yere iğnemi batıyorum ve hemen karşısına tekrar batıyorum. Bu şekilde çeviriyorum. Şu iki uç noktayı birleştireceğim. Kısa kenarımla burada işaretlediğim kenarı birleştireceğim. Burada dikişime tekrar devam ediyorum. Bu şekilde.
Biraz zor giriyor iğnem ama dikiş yerlerim tüylü bir iple yaptığım için çok da belli olmuyor. Aslında delikleri bulduğunuz zaman kolay giriyor ama bazen takılabiliyor tüylü bir ip olduğu için. Evet. Tekrar diğer köşeme geldim. Buradaki işaretleyicimi de çıkarıyorum. Hemen karşısına karşılıklı olarak iğnemi tekrar batırıyorum. Bu noktada bu kısmını, bunun devamı olan yeri bu şekilde alıyorum. Katlıyorum ve dikişime bu yönüyle devam ediyorum. Karşıya taktım yani. Gerçekten. Bu şekilde dikişimi de bu köşeye kadar tamamlıyorum ve bir kenarım şöyle göstereyim. Bir kenarım bu şekilde hazırlanmış oluyor. Aynı işlemi diğer tarafımda diğer parçamla da uyguluyorum ve artık çantamın alt kısmı hazırlanmış oluyor. Evet, çantamın taban kısmını bu şekilde tamamladım. Artık askımın birleştirmesine geçeceğim. Askım için öncelikle şu kısımları, şuraları değil, şuraya dikkat edelim. Bu kısımları ön tarafta tutacağız. Öncelikle ayarımızı yapalım. Nereye yerleştireceğimizi. Buradan dört santim koymuş olsam buraya da dört santim. Bu şekilde görüntü olarak dörder santim boşlukla şuradan dört santimi işaretliyorum. Hemen şuradan da yine dört santimi, dördüncü santimimizi işaretliyorum ve çantamın askısını da buradan şöyle biraz yukarıda işaretledim. Evet. Şöyle köşemden denk getirerek işaretlemeye çalışıyorum. Bu şekilde, evet. Bu şekilde dördüncü santimine e, sabitliyorum. Burayı da yine aynı şekilde dördüncü santimine sabitliyorum. Bu şekilde askım bu şekilde gözükecek. Bence e, bu kenardaki ölçü kısmı yeterli oldu. Ortadaki e, ortanın ölçüsünü de vereyim. E, sabitlediğimizde daha sağlıklı olacaktır ama sekiz santimde burası oldu. Artık Dikiş yaparak bunu da askımızı da buradan birleştireceğiz. Dikişimizi şu şekilde arka taraftan batıyoruz. Göstermek amaçlı yapıyorum şu anda. Arka taraftan batıyoruz ve bu şekilde önden arkaya doğru alıyoruz. Çantamızın içinde dahil ederek yani bu şekilde dikişimizi çok sıkmadan, çok sıktığımız zaman arkaya yapışacaktır. Önemli olan bunun önde bombeli durması biraz. Çok sıkmadan dikişimizi gerçekleştiriyoruz. Ee, dikişimizi şu şekilde <clears throat> buradan başlayarak köşeyi de tam köşeye denk getir, getirmeye dikkat edin askınızı. Köşeyi bu şekilde yukarı kadar tekrar birleştiriyoruz. Aynı işlemi şurada işaretleyici dört santimden sonra işaretleyici takınca buradan tekrar şuradan da başlayabilirsiniz. Buradan tekrar dikişimizi gerçekleştiriyoruz. Bu işlemi bitirdikten sonra arka tarafını çeviriyoruz. Askımızı, diğer askımızı da bu kısma yine aynı şekilde dörder santim boşluk bırakarak birleştirmemizi gerçekleştiriyoruz ve çantamız artık hazırlanmış oluyor. Çantamın fermuar kısmı için bir çıkıntı yapacağım. Bunun için öncelikle üç tane zincir çekiyorum. İlk zincirimi saymıyorum. bir, iki ve üç zincir çektim. Üçüncü zincirime değil, ikinci zincirime tığımı batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Hemen bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Üst sırama geçiyorum. İlk sık iğnemin tepesine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. İki tane sık iğnem oluşmuş oluyor her sıramda. Bir zincir çekiyorum. Üst sırama geçiyorum. Yine dibine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir üst noktaya geçiyorum. Buraya da dibine bir tane sık iğne ve yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Bu şekilde yirmi sekiz sıra olana kadar e, bu parçamdan örüyorum. İki tane olacak aynı parçamdan. Aralarına fermuar dikiyorum ve birleştirmeme geçiyorum. Evet, e, bu şekilde iki parçamı ördüm ben. E, fermuarlarımı öncelikle ortasına diktim. İki parçamın ortasına. Daha sonrasından e, bu köşeden, hemen şu köşeden denk getirerek başlayarak dikişimi e, bir parçasını buraya diktim. Zaten fermuar arada olduğu için birleşmiş oluyor. Buradan e, dönerek tekrar dikişimi tamamladım. Ve en son olarak e, çantamın fermuar kısmında bu şekilde hazırlamış oldum.
Evet, çantamı artık tamamladım. Bu şekilde birleştirmelerimi yaptım. Ortaya bir tane bu şekilde deri etiketimi taktım. Ee, kenarlarına deri zincirli bir e, sap kullandım. Bu şekilde kenardan dikerek kullandım ben. Siz ayrı bir parça da örebilirsiniz ama bana dikmek her zaman daha mantıklı geliyor. Bu şekilde e, fermuarımı tamamlamıştım zaten. E, çantam böyle oldu. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Yaptığınız çantaları bana Instagram'dan göndermeyi unutmayın.